ICT Medya TV'den herkese iyi akşamlar. Ben Selenay Şenol. Gün özetiyle karşınızdayız. Covid-19 nedeniyle bazı sektörlerde iş kayıplarının yaşanması ve büyük şehirlerden tersine göç hareketinin hızlanmasıyla birçok kişi evden çalışma imkanı olan alanlara kaymaya başladı. Ticimax E-Ticaret Sistemleri kurucusu Cenk Çiğdemli, son dönemlerde evden e-ticaret yapmak üzere şahıs şirketi kurarak web site açan müteşebbis sayısında artış olduğunu ifade etti ve evden e-ticaret yapılmasını sağlayan 5 adımı sıraladı. Evden e-ticaret yapmak için öncelikle şirket kurmak gerekiyor. Satılan ürünlerin faturalandırılması için kişinin vergi mükellefi olması zorunluluğu var. İkinci adım olarak işin en önemli kısmı e-ticaret altyapısı. Altyapının güvenilir olması gerekiyor ve kesinlikle açık kaynak kodlu e-ticaret altyapısı tercih edilmemeli. Ne satacağınıza karar verdik sonra güvenilir ve her daim ulaşılabilir olan tedarikçiler bulmanız gerekecektir. Bir sonraki adımsa e-ticarette kargolama işlemi. Çiğdemli'ye göre kargo süreçlerini iyi yönetmeyen e-ticaret firmaları hızla müşteri kaybeder. Profesyonel kargo firmalarından tek tek teklif alınmalı ve şirketin ihtiyacına göre en avantajlı olanı seçilmeli. Beşinci ve son adımsa sosyal medya. Sosyal medyanın gücü doğru kullanılabilirse kısa sürede yurt dışından bile sipariş alır konuma gelinebilir. Vodafone Türkiye, Nisan 2020 Mart 2021 arası dönemi kapsayan mali yıl sonuçlarını açıkladı. 31 Mart 2021 sonu itibarıyla son bir yılda 1,9 milyar Türk lirası yatırım yapan Vodafone'un Türkiye'de faaliyet göstermeye başladığı 2006 yılından bu yana toplam yatırımları 26 milyar Türk lirasına ulaştı. Vodafone Türkiye CEO'su Engin Aksoy, bu yıl Türkiye pazarında 15. yılımızı kutluyoruz. Yatırımlarımız Türkiye ekonomisine katkı ve bağlılığımızın en önemli göstergesi dedi. Kaspersky kullanıcıların cihazları güncelleme konusundaki tutumlarını araştıran Pain in the Neck kampanyasını duyurdu. Kaspersky tarafından Nisan 2021'de yaptırılan araştırmaya göre güncellemelerin yüklenmesi rutin, sıkıcı bir görev olarak görülüyor ve yanıtlayanların yarısı genellikle bunları erteliyor. Ancak aynı zamanda her 10 kişiden 4'ü güncellemelerin gerçekleşmesini beklemek için harcanan zamanın daha verimli bir şekilde kullanılabileceğini düşünüyor. Türkiye içinse bu oran %37.
Ramazan ayını ve bayram dönemini evde geçiren tüketicinin tercihi online alışveriş oldu. E-ticaret sitesi ödeme altyapı sağlayıcısı İzigo'nun analiz sonuçlarına göre 2021'de online alışveriş pazarı büyüme gösterdi. Ramazan döneminde mobil alışveriş önceki yıla göre 6 puan artarak toplam işlem hacminin %37'sini, yine 6 puan artarak işlem adedinin %58'ini oluşturdu. Mobil alışverişte ortalama sepet tutarı önceki yıla göre %17 oranında artarak 125 Türk Lirasına yükseldi. Masaüstü bilgisayarlar üzerinden yapılan alışverişlerde ise ortalama sepet tutarı önceki yıla göre %12 oranında artarak 290 Türk Lirasına yükseldi. Son günlerde sıklıkla konuşulan NFT nedir, özellikleri nelerdir? Detaylar Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin hazırladığı videoda. ICTMEDIATV'den gün özetiyle karşınızdaydık. Saat 20.30'da Ufuk Batum'la girişimcilik programı sizlerle olacak. Yarın sabah gündemiyle tekrar görüşene dek hoşça kalın.